Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Öğretmen. Zeynep Öğretmen kanalına sorularına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soru çözeceğiz çalışma kitabımızdan ve e, kitabımızın adı, yani konumuzun adı en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama. Haydi buraya geçelim. Sayımız kırk altı. Bakın sayımız kırk altı. En yakın onluğu bu. kırk altının en yakın onluğu ellidir. elliyi yazdık. Şimdi sayımız yetmiş sekiz. yetmiş sekizin en yakın onluğu seksen. yüz otuz ikinin en yakın onluğu yüz otuz. iki yüz elli beşin en yakın onluğu iki yüz altmış. Şimdi yüzlüğe yuvarlamasına geçtik. Yani onluk, pardon yüzlük yokmuş, özür dilerim. üç yüz kırk yedinin en yakın onluğu üç yüz kırk yedi. En yakın onluğu üç yüz elli. bin doksan sekizin en yakın onluğu bin yüz. dört bin iki yüz elli altının en yakın onluğu dört bin iki yüz altmış. yedi bin sekiz yüz otuz ikinin en yakın onluğu yedi bin sekiz yüz otuz. İki şıkkımızı da cevapladık arkadaşlar. Şimdi geçtik altı. Altta diyor ki aşağıdaki şekillerde verilen doğal sayılar en yakın onluklarına yuvarlandıkta, yuvarlandıklarında renkli kısımdaki doğal sayıya ulaşıyorsa bu sayıları aynı renge boyayınız diyor. beş yüz bir. Ee, benim boyalarım tam yanımda değil arkadaşlar. Onun için ben buna yeşil diyorum. Yeşil.
dört yüz doksan sekiz de beş yüze yuvarlanır. Onun için buna da ben yeşil diyorum. beş yüz üçün de en yakın onluğu beş yüz. Buna yeşil diyorum. beş yüz on altı no no no. beş yüz on altı beş yüz yirmiye yuvarlanır arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçtik. Sayımız iki bin üç yüz yetmiş. iki bin üç yüz yetmiş bir de iki bin üç yüz yetmişe yuvarlanır. Onun için buna yeşil diyorum. iki bin üç yüz altmış dokuz da iki bin üç yüz yetmişe yuvarlanır. Onun için buna da yeşil diyorum. iki bin üç yüz altmış bir iki bin üç yüz altmışa yuvarlanır. Bunun için dört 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 yanlış. iki bin üç yüz yetmiş dört iki bin üç yüz yetmişe yuvarlanır. Tebrik ediyorum size. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere yazılması gereken sayıları yazınız demiş burada. Pardon, özür dilerim. Evet. dört yüz, pardon gösterebiliyor muyum? Heh. dört yüz otuz yedi sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali. dört yüz otuz yedi neye yuvarlanıyordu? dört yüz kırka. Süpersiniz. O zaman biz buraya dört yüz kırk yazıyoruz. dört yüz kırk. En yakın onluğa yuvarlandığında üç bin altı yüz yirmi olan en büyük doğal sayı, o zaman bundan bir küçüğüne gideceğiz değil mi? En büyük. Bunun altını çizelim. En büyük doğal sayı diyor çünkü. En büyük doğal sayı. üç bin altı yüz yirmi. O zaman üç bin altı yüz yirminin bir geri gidiyoruz. üç bin, evet üç bin altı yüz on dokuz. üç bin altı yüz yirmiye yuvarlanıyor. üç binlik, dört yüzlük, altı onluk, sekiz birlikten oluşan doğal sayının en yakın onluğa yuvarlanmış halidir. Şimdi biz bu sayımızı bir yazalım. Diyor ki üç binlik, dört yüzlük, altı onluk, sekiz birlik. O zaman ilk başa sekiz gelecek. altı onluk, dört yüzlük ve üç binlik demiş bize. Sayımız üç bin dört yüz altmış sekiz. O zaman evet. Bunun en yakın olduğu onluk üç bin altı yüz, ay üç bin dört yüz altmış sekiz, üç bin dört yüz yetmiş. Evet, üç bin dört yüz yetmişte yazdık. Yüzler basamağı dört. Hemen yazıyoruz. Hemen hemen. Yüzler basamağı dört. Birler basamağı iki. Onlar basamağı dokuz. Birler basamağı dört. Onlar bir dakika. Evet arkadaşlar. dört yüz altmış sekizden başlayarak ileriye doğru birer ritmik sayma yaptığımızda yedinci saymada söylediğimiz sayının en yakın onluğa yuvarlanmış hali. Bunda sizin cevabınızı bulmanızı istiyorum. Güle güle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Güle güle, sağlıkla kalın.